Yarısı Bizden kampanyası şartları neler? Gerçekten bunları biliyor musunuz? altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamındaki riskli yapının bulunduğu parselde ruhsat alınması ve kat irtifakı kurulması sonrası gerçek veya tüzel kişilere talep etmeleri halinde aynı kanun kapsamında yapacakları yeni yapılar için mevcut yapıda sahip oldukları ve idarece tespiti yapılacak konut ve işyerlerinde yapım için yardım verilebilecek. Riskli yapının bulunduğu parsellerde üretilecek projedeki bağımsız bölüm sayısı veya inşaat alanının mevcut bağımsız bölüm sayısı veya inşaat alanının bir buçuk katını geçmesi halinde hibe desteğinden yararlanamayacak. Ayrıca riskli yapının bulunduğu parsellerde bir Nisan iki bin yirmi üçten önce yeni yapıya ait yapı ruhsatı düzenlenmiş olması halinde yapım için yardımdan yine faydalanamayacak. Bunları biliyor musunuz?